Bugün size ilginç bir yapay zeka modelini tanıtacağım. Bu modelin yaptığı iş şu: iki boyutlu resimlerden üç boyutlu pozlamalar oluşturuyor. Ne demek üç boyutlu pozlamalar? Örneğin şu an ekranda bir sandalye görüyorsunuz. Bu model sayesinde bu sandalyenin enini, boyunu, yüksekliğini pozlayabilen, yani bunun çizgilerini oluşturabilen bir model bu. Aynı zamanda aksisi de koyuyor ve de böylece üç boyutlu görünümü hakkında veya boyutları hakkında fikir sahibi oluyorsunuz ya da bilgi sahibi oluyorsunuz. Şimdi bu modeli nasıl geliştiririz onu kodla görelim. Kodlarımıza geçelim. Öncelikle tabii gerekli kütüphaneleri tanımlıyoruz. Kütüphaneleri yükleyeceğiz. OpenCV kütüphanesi var. NumPy var. Bu model MediaPipe'a ait bir model ve Objectron ismi. Bunu import ediyoruz, dahil ediyoruz kodlarımıza. Daha sonra buna ait metotları ekliyoruz. Daha sonra biraz önce gördüğümüz resmi programsal olarak yüklüyorum. Ve Objectron nesnesini konfigüre edeceğim şimdi. Evet, metodu yazıyorum ve bir takım konfigürasyonları yapıyorum. Tabii bu model sadece statik resimlerden değil, aynı zamanda videolardan da 3 boyutlu pozlamalar oluşturabiliyor. Bakın yukarıda, şurada yani konfigüre ediyorum. İşte statik imaj, hangi modeli pozlandıracağına dair bilgi veriyorum. Daha sonra bir takım dönüşümler, imaj dönüşümleri yapıyoruz. Evet. Evet, şimdi bu sandalyenin enini, boyunu, yüksekliğini çizecek olan çizgileri konfigüre ediyorum. Evet, buradan 3 boyutlu aksisi çizecek metodu yazıyorum şu anda. Evet. Evet, şuradan. Ve daha sonra son durumu gösterecek resmi, yani resmin son durumunu gösterecek metodu yazıyorum.
Evet. Kodlarımız bu kadar. Şimdi çalıştırayım sırayla. Öncelikle kütüphaneleri eklemesini istiyorum. Şuradan ekledi sanırım. Şimdi de kodumuzu çalıştırıyorum. Evet, bakın gördüğünüz gibi burada sandalyenin etrafına, enine, boyuna, yüksekliğine çizgiler çiziyor. 3 boyutlu bir pozlamasını oluşturuyor. Şuradaki aksisi de istersek konumlandırabiliriz, istersek konumlandırmayız. Onu çizen kodumuz şurada. Eğer bunu iptal edersek aksisi görmeyiz. Bakın aksis buradan kalkmış. Dediğim gibi bu sadece statik resimlere değil, videolara da ekleniyor. Ben kod daha basit olsun, daha anlaşılabilir olsun diye kodu sadeleştirdim. Ama bu dediğim gibi videolarda biraz daha kod fazlalaşıyor elbette. Tabii bir resimde birden fazla aynı algılanacak resimden varsa, mesela bu resimde 3 tane sandalye olsaydı onları da yapmak mümkündü. O zaman burada bir döngü oluşturuyoruz. Bir liste. Bu listedeki döngüye göre her bir sandalyeyi alıp onları 3 boyutlu olarak pozlandırabiliyoruz. Ama dediğim gibi kodu sade tutabilmek adına ben sadece bir resimlik örnek kullandım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.